Merhaba sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. 26 Mayıs 1 Haziran haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili aslanlar, Güneş İkizler Burcu'ndaki yolculuğunu devam ettiriyor. Hareketli bir haftadayız. Hemen haftanın başında Merkür de İkizler Burcu'na geçecek. Kıpır kıpır enerjiler var gökyüzünde ve 27 Mayıs sabah saatlerinde 6 derece İkizler Burcu'nda yeni ayımız doğacak. Bu yeni ay size daha bir cesaret verecek, ufkunuzu geliştirecek bir yeni ay, yeni projeler, yeni fikirler, teklifler hayatınıza gelebilir. Yeni ay ile ilgili detaylı bir video hazırladım. Demet Baltacı YouTube kanalında izleyebilirsiniz. Sosyal anlamda çok güçlü bir hafta ve önümüzdeki iki haftada bu enerji devam edebilir. Mars burcunuzda, Venüs Koç burcunda gerçekten hayattan aldığınız keyif de artıyor. Kendinizi de dış dünyada ifade edebiliyorsunuz. Biraz farklı çevrelere girmeniz, yeni kişilerle tanışmanız, arkadaşlıklar kurmanız mümkün. Süregelen ilişkilerde de daha fazla görüşmeler, toplantılar olabilir. Bazı organizasyonlarınız olabilir. Yeni bir ekip çalışmasına dahil olmanız, bir projeyi başlatmanız mümkün görünüyor. Çarşamba gecesi itibariyle Ay Yengeç'e geçecek. Perşembe günü, Cuma günü akşam saatlerine kadar olan süreç içerisinde biraz iç dünyanıza yönelmeniz, biraz belki şöyle bir geri çekilip kendinizle baş başa kalmanız sağlıklı olabilir sizin adınıza. Hem ruhsal anlamda hem bedensel anlamda dinlenmeye de ihtiyacınız var. Yalnız başınıza yapacağınız işlerle de ilgilenebilirsiniz. Şöyle bir tefekkür dönemi. Bununla birlikte birikmiş işler vardır. Sağlık kontrolleriniz olabilir, bakım işleriniz olabilir. Hani bunlara da zaman ayırabilirsiniz. Cuma akşamından itibaren ise Ay Aslan'a geçecek. Dolayısıyla tekrar duygusal anlamda böyle bir hareketlilik var. Cumartesi günü hem iş konuları hem özel hayat açısından son derece sosyal, hareketli bir zaman. Cumartesi akşam saatleri de çok hareketli ve eğlenceli olabilir sizin adınıza. Pazar gününe biraz dikkat edin. Çünkü Ay Mars'la kavuşacağı için bu sizi biraz gergin yapabilir. Çabuk sinirlenebilirsiniz. Sabırsız ve dürtüsel davranabilirsiniz. Kazalara da açık bir zemin oluşturur bu. İlişkilerde de gereksiz agresyon yaratabilir. Sakin ve dengeli olmaya özen gösterelim sevgili aslanlar. Hepinize sağlıklı ve güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.